Hasta birisi diyelim ki mesela bir ilaç var, yutturmanız gerekiyor. Israr ettiniz, teşvik ettiniz, anlattınız. Yok dedi, ben yutmam. Ölecek yutmazsa, baktınız ısrar ettiniz kabul etmiyor. Hatta en son ne yaparsınız? Ellerini bağlar, ağzına zorla sokarsınız. Bu zorlama, bu teşvik, bu tehdit, bu zorbalık onu sevdiğinizden dolayıdır. İşte Cenab-ı Hakk'ın teşvikleri, tehditleri, ısrarları bize olan muhabbetinin, bizden vazgeçmediğinin, bize kıyamadığının göstergesiymiş ya. Şimdi bir izleyicimizden soru gelmiş. Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ihtiyacı mı var? Yani haşa Allah'ın herhangi bir şeye ihtiyacı yok ama niye ısrarla, şiddetle bizden ibadet istiyor? Bizim ibadetimizin yaratıcıya ne faydası var diye bu manada bir sual, bir soru. Adeta gelen soruların neredeyse tamamı burada cevabı olan sorular. Yani şunu anladık biz de. Demek ki Bediüzzaman Hazretlerine Kur'an'dan bu soruların cevaplarını yazdıran Cenab-ı Hak, şeytanın insanları ne tür şüphelere, vesveselere, hilelere düşüreceğini bildiği için adeta o yaralara merhem, o dertlere derman, o şüphelerin hepsine tek tek cevapları burada ihsan etmiş, ikram etmiş de gelen suallerin cevaplarını açıp doğrudan doğruya okuyoruz. O kadar rahat, o kadar güzel oluyor elhamdülillah. Şimdi burada da aynı sualin başka bir tarzı var. Çok tembellerden ve tarikus salatlardan işitiyoruz. Diyorlar ki Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ne ihtiyacı var ki? Kur'an'da çok şiddet ve ısrar ile ibadeti terk edeni zecredip cehennem gibi dehşetli bir ceza ile tehdit ediyor. İtidalli ve istikametli ve adaletli olan ifade-i Kur'aniye'ye nasıl yakışıyor ki ehemmiyetsiz bir cüz'i hataya karşı nihayet şiddeti gösteriyor? El cevap, Cenab-ı Hakk'ın senin ibadetine belki hiçbir şeye ihtiyacı yok. Fakat sen ibadete muhtaçsın. Mevzu bu. Cevap buymuş. Tamam da benim ihtiyacımdan dolayı benim yalvarmam lazım, benim ısrar etmem lazım, benim istemem lazım. O niye istiyor? Şimdi mevzu oraya geldi. Bakın, evet Cenab-ı Hakk'ın senin ibadetine belki hiçbir şeye muhtaç değil. Fakat sen ibadete muhtaçsın. Manen hastasın. İbadet ise manevi yaralarına tiryaklar, ilaçlar hükmünde olduğunu çok risalelerde ispat etmişiz. Acaba bir hasta o hastalık hakkında şefkatli bir hekimin ona nafi ilaçları içmek hususunda ettiği ısrara mukabil hekime, doktora dese senin ne ihtiyacın var, bana böyle ısrar ediyorsun, ne kadar manasız olduğunu anlarsın.
Adam şimdi bakın, hasta hastalığının farkında değil. Hastalığının dehşetinin de farkında değil. Bu hastalığın sonunun nereye varacağını da bilmiyor. Ama onun bilmediklerini doktor biliyor. O yüzden doktor onun halini daha iyi bildiği için, istikbalini daha iyi bildiği için, bu hastalığın nereye varacağını daha iyi bildiği için, doktor seni senden daha iyi bildiği için ne yapıyor? Onun hastalığı hususunda ısrarla, şiddetle o ilacı kullanması için adeta teşvik ediyor, olmadı tehdit ediyor. Ama neden? Çünkü doktor çok şefkatli ve merhametli. Merhametinin gereği olarak, şefkatinden dolayı ve hastanın bilmediklerini bildiği için hastaya şiddetle, ısrarla o ilacı kullanmasını tavsiye ediyor. Hasta çıkıp da doktora dese ki senin ne ihtiyacın var, niye bana böyle ısrar edip duruyorsun dese, ne kadar manasız, ne kadar ahmakça bir çıkış olduğunu herkes anlamaz mı? Öyleyse ibadete, namaza bizim ihtiyacımız var. Fakat biz bu ihtiyacımızın farkında olmadığımız için namaz hususunda ısrarcı olan biz olmamız gerekirken bizim bu ihtiyacımızın farkında olan Cenab-ı Hak ısrarla, şiddetle namazı bize emretmiş. Çünkü namazda kalbin, ruhun büyük bir rahatı vardır diyor. Hem cisme de o kadar büyük bir ağırlık değildir. Bir. İkinci husus, kainatın neticesi, kainat fabrikasının mamülü, mahsulü insandır. İnsanın mamülü, mahsulü de insandan beklenen en büyük netice de şükürdür. Şükrün bütün envaını da Cenab-ı Hak namazın içine toplamış. Öyleyse kainattan insanı, insandan da namazı bekliyor Cenab-ı Hak. Bakın ne oldu? Kainat geldi insana dayandı. İnsan da geldi namaza dayandı. Şöyle diyebilir miyiz o zaman? Kainattan beklenilen bütün neticeler namazın içine yerleştirilmiş. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın kainattan beklediği en büyük netice kuldan dökülen namazdır. İnsan bunları bilmediğinden, şu kainatın işleyişini, sistemini, gayesini, maksadını bilmediğinden, Cenab-ı Hakk'ın bizden beklentilerinin tam farkında olmadığından namaza karşı tembellik ediyor. Namaza karşı o iştiyakı, o gayreti, o ciddiyeti gösteremeyebiliyor. O noktada Cenab-ı Hak ısrar ediyor. Teşvik ediyor, teşvikten anlamazsa tehdit ediyor. Ta ki adeta onu kurtarmak için. Şimdi hasta birisi, diyelim ki mesela bir ilaç var, yutturmanız gerekiyor. Israr ettiniz, teşvik ettiniz, anlattınız. Yok dedi, ben yutmam. Ölecek yutmazsa. Baktınız, ısrar ettiniz, kabul etmiyor. Hatta en son ne yaparsınız? Ellerini bağlar, ağzına zorla sokarsınız. Bu zorlama, bu teşvik, bu tehdit, bu zorbalık onu sevdiğinizden dolayıdır. İşte Cenab-ı Hakk'ın teşvikleri, tehditleri, ısrarları bize olan muhabbetinin, bizden vazgeçmediğinin, bize kıyamadığının göstergesiymiş ya.
Şimdi bir anne gelip sabah namazına evladını kaldırırken ısrar etse, şimdi çocuk dese ki ya anne sen bana hiç acımıyor musun? Beni sevmiyor musun? Şu sabahın en tatlı vaktinde uykumdan kaldırıyorsun. Anne ne der? Oğlum ben zaten seni sevdiğim için kaldırıyorum. Sevdiğim için, sana kıyamadığım için kaldırıyorum. Seni ebedi ateşten kurtarmak istediğim için kaldırıyorum demez mi? Bakın demek aslında aynı vaziyet. Şimdi bir de şu külli hadsiz nimetlere karşı biz cüz'i şükrümüzle nasıl mukabele edeceğiz bahsinde bununla alakalı bir nokta var. Çok önemli. Neden bizden ibadet istiyor Cenab-ı Hak? Bizim ibadetimizin Allah katındaki manası nedir? Bizim ibadetimiz Allah'a neyi ifade ediyor? Eğer desen şu külli hadsiz nimetlere karşı nasıl şu mahdut cüz'i şükrümle mukabele edebilirim? Allah'ın bize nimetleri sonsuz, fakat bizim ibadetimiz, şükrümüz sınırlı, hudutlu, onu da ya zaten yarım yamalak yapıyoruz. Nasıl olacak yani? Nasıl karşı gelecek? Nasıl mukabil olacak bu? Yani ben bana ikram edilen nimetlerin bedelini zaten ödeyemiyorum ki. Öyleyse nedir bu mana? Nasıl karşı gelecek? Nasıl mukabele edecek? El cevap, külli bir niyetle ve hadsiz bir itikad ile. Bu iki kelime anahtar. Külli niyet, hadsiz itikat. Bakın şimdi, senin ibadetinin Allah katındaki değer ifade eden kısmı içindeki niyet, onun içindeki de ihlas ve samimiyettir. Şimdi oraya geliyor. Mesela nasıl ki çok güzel bir örnek bu. Tam böyle meseleye oturmuş, bütün bu meseleyle alakalı neredeyse sorularımızın tamamını halledecek, çözecek bir formül, bir şablon bu. Çok güzel bir örnek. Mesela nasıl ki bir adam beş kuruş kıymetinde bir hediye ile padişahın huzuruna girer. Padişah hediye götürüyor. <laughs> Görür ki her biri milyonlara değer hediyeler makbul adamlardan gelmiş. Şimdi padişahın hediyeye ihtiyacı var mı? Ya zaten o hediyelerin hepsi zaten padişahın. Mülk zaten onun. Sen de onun raiyetisin. Onun olanı ona götürerek hediye vermiş olamazsın ki zaten. Ama padişah hediye kabul ediyor demişler. O da kaptığı hediyeyi elinden ne gelirse almış götürmüş. Tam bir giriyor bakıyor ki tam kendi hediyesini açacak. Padişaha takdim edecek. Bir bakıyor ki çok makbul adamlardan çok büyük milyonlara değer hediyeler, çok kıymetli değerli hediyeler makbul adamlardan gelmiş. Orada dizilmiş. Onun kalbine gelir. Benim hediyem hiçtir, ne yapayım? Hediyesini saklar, çıkaramaz bile. Ayıptır ya, şu hediyelerin yanında bunu çıkarıp da hediye diye ortaya koymak ayıptır. Olmaz ki. Benim hediyem hiçtir, ne yapayım der. Birden Bakın ne diyor? Onun kalbine gelir, benim hediyem hiçtir, ne yapayım? Birden ey seyyidim, bütün şu kıymetdar hediyeleri, oraya gelmiş bütün dizilmiş hediyeler var ya, tamamını kendi namıma sana takdim ediyorum. Çünkü sen onlara layıksın. Eğer benim iktidarım olsaydı onların bir mislini sana hediye ederdim. Onlardan daha fazlasını, onların da bir mislini sana hediye ederdim. İşte hiç ihtiyacı olmayan, o zaman niye hediyeleri kabul ediyor ihtiyacı yoksa? Bakın şu cümle çok önemli. Anahtar cümle bu. Raiyetinin, yani tebaasının derece-i sadakat ve hürmetlerine alamet olarak hediyelerini kabul eden o padişah. Niye hediyeleri kabul ediyormuş? Halkının, raiyetinin sadakatinin ve hürmetinin derecesini ölçmek için. Acaba halkım bana ne kadar değer veriyor? Raiyetim bana ne kadar değer veriyor? Onların gözünde benim yerim nedir? Ne kadar kıymetim var diye bunu merak ettiğinden bunu ölçmek için hediyeleri kabul eden o padişah, o biçarenin, o çaresiz adamın o büyük ve külli niyetini, arzusunu, o güzel ve yüksek itikat liyakatını en büyük bir hediye gibi kabul eder. Padişahın zaten hediyeye ihtiyacı yok. İhtiyacı olsa padişah olmaz. Zaten padişahın mülkünden getirdikleri hediyeler zaten padişahın. Ama niye o zaman hediye kabul ediyor padişah? Sırf raiyetinin, halkının ona sadakatini ve hürmetini ölçmek için. İşte aynen onun gibi aciz bir abd namazında ettehiyyatü lillah der. Yani bütün mahlukatın hayatlarıyla sana takdim ettikleri hediye-i ubudiyetlerini ben kendi namıma umumunu sana takdim ediyorum. Eğer elimden gelseydi onlar kadar tahiyyeler sana takdim edecektim. Hem sen onlara hem daha fazlasına layıksın. İşte şu niyet ve itikat pek geniş bir şükrü küllidir. İşte Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize ihtiyacı yok. Ama bizim sadakatimizi ve hürmetimizi ölçmek için, bizim ona ne kadar değer verdiğimizi ortaya çıkarmak için bizden ibadetleri kabul ediyor. Bizim de yarım yamalak ibadetimiz var. Bununla beraber külli bir niyetle Ettehiyyatü lillah derken bütün mahlukatın Cenab-ı Hakk'a kulluklarını onların kumandanı olarak tekmil verecek gibi ona takdim ediyormuşuz. Şimdi şu mana çok önemli. Demek Cenab-ı Hak bizim sadakatimizi ve hürmetimizi ölçmek. Yani bizim alemimizde, bizim dünyamızda Cenab-ı Hakk'a verilen değeri görmek için bizden ibadetleri, kullukları kabul ediyormuş. Yani sabah namazında bizi huzuruna çağırıyor.
Bakalım diyor, uykuyu mu daha çok seviyor, beni mi daha çok seviyor? Benim için uykuyu terk ederse belli ki beni uykudan daha çok seviyor. Ramazan-ı Şerif'te yemeği terk et diyor. Bakalım beni mi daha çok seviyor, nefsin en çok müptela olduğu rızkı mı daha çok seviyor? Benim için yemeği terk ediyorsa öyleyse demek beni yemekten daha çok seviyor. Tam işlerin ortasında, öğle vaktinde, işlerin en cafcaflı, en hızlı anında gel diyor. Bakalım işini mi daha çok seviyor, parayı mı daha çok seviyor, beni mi daha çok seviyor diye sadakatimizi ölçüyor. Hürmetimizi ölçüyor. Allah'a verdiğimiz değeri ortaya koymamıza sebep oluyormuş bu namaz. Aslında bizi Cenab-ı Hak beş vakitte huzuruna çağırırken bizi teraziye koyuyor. Bizi tartıyor. Ne kadarız? Kaç gramız? Değil mi? Sadakatte kaç gramız? Hürmette kaç gramız? Marifette kaç gramız? Allah'ı tanımakta, sevmekte, ona itaatte kaç gramız? O aslında ortaya çıkıyor ibadette. Burada demek ki niyetimiz külli olacak. O yüzden ne diyor? Müminin niyeti amelinden hayırlıdır.